Boss, the target is a PF logistics officer who works as a human trafficker on the side.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda daha birlikteyiz. Ben Samet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Metal Gear Solid 5'in 21.
The client wants him dead. He's currently on the run somewhere on the savannah with bodyguards.
bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz de bu arada aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Unfortunately, we don't know what route they're taking. All we have to go on is a coded transmission sent by the PF at the Ditadi Abandoned Village.
Ve devam ediyoruz bakalım.
It appears to be a workup of the target's security plans, but to decipher it, we'll need it with the encryption key.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Ve geldim.
This key should be at the comms facility at the Ditadi Abandoned Village. Check your iDroid to see what the target looks like, as well as the location of the village. Find a route. Find a man.
Adamı bul. Koyun konumunu bul diyor. Koyun konumunu bulacağız. Hadi bakın. Şimdi hemen göreve şuradan.
Enemy presence detected. Analysis complete.
Tamir konusunda iyi. Allah kahretsin. Tamam. Neyse, sorun yok. Oha, bu çok iyi.
Analysis complete.
Seni de gönderiyorum. Güzel, böyle adamlar gelsin bana.
Subject on board. Leave the rest to us.
Analysis complete.
Sen de iyisin, kötü değilsin.
He's coming too. Roger that.
Tamamdır.
Guard post captured.
Çok zor olmadı arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Ben daha zor bir şey bekliyordum. Hop. Adamları temizledim. Birini öldürdüm. Diğerlerini gönderdim. Biri işime yaramıyor. Diğerleri yarıyor diye çünkü. Hadi bakalım. Orada köpek mi lan?
Enemy presence detected. The map has been updated. Enemy presence detected. The map has been updated.
Analysis complete.
Bu da iyi.
Subject on board. Leave the rest to us.
Ne alaka bu arada? Şuna bak, bir de roket atar almış. İstesem alırım bozukasını da. Neyse gerek yok. Bir tane kurşunu var zaten. Olsa ne olmasa ne. Şurada da bir adam var. Vallahi şu kurt o kadar işime yarıyor ki.
He's coming too. Roger that.
Keşke atla kurtu bir arada kullanabilseydik. O zaman çok perfect bir şey olurdu yani. Mükemmel. Oğlum bu da çok iyi ya.
Analysis complete.
Her adama allasım geliyor. Vallahi billahi çok iyi adamlar. Bak bak. Işıkla görürsün belki. Orada halledeyim, geliyorum.
Where the target is.
Ve geldim arkadaşlar. Şu anda adamı aldım.
Enemy detected.
Tertemiz bir şekilde.
Updated.
Ve yolumuza koyuluyoruz. Bir dakika. Gel lan buraya uçak. Heh. Devam.
Exfiltrated.
That's it. You've made it out of the hot zone. No sign of the enemy. Mission complete, boss.
Tamamdır. Sorun yok. Adamı şuradan aldım arkadaşlar. Şu bölgeden. Ya diğer adamları uyulta falan yapamam. Aslında tarayacaktık. Tarayamadık ki.
Mission complete.
Bile sıktı. Ama girecek.
Is that?
Tamam, 4 kişi olduklarını biliyorum artık.
Boss, it's the Skulls. Damn it. So Cypher is behind this.
Allah kahretsin, dur. Bu sniper nerede? Heh. Tamam. Sakin olun.
You see that? The sniper vanished into thin air.
Allah kahretsin, dur.
Just like quiet. If you can't mark them, there's no way to tell where they'll strike from next.
Oha, çıkardığım an görüyor.
Stay on your guard.
Birini vurdum da. Tamam, o öldü, ölecek arkadaşlar. Şu kurşuna bakar mısınız?
Sniper! Where are they?
İndirdim. Nerede? Oradaydı adam. Vurdum. Yavaş yavaş ilerliyorum şu an arkadaşlar. Nerede adam? Şu an göremiyorlar beni. Nerede bu sniper? Aha. Helal olsun valla. Köpeğime. Ananı avradım, dur. Nerede o?
Vurdum. İndirdim, indireceğim. Az kaldı. Zaten ben vurdum onu. Daha neyine buluyorum. Az kaldı. İndireceğim, indirdim. Şu an 3 kişi mi? Adam nerede? Pardon, madam. Kadın lan bunlar. Bitti.
Don't tell me you took them all out.
Bu inanılmaz boğaz.
That's incredible, boss. Our men can rest in peace now.
Dur bir dakika. Gönderme olanağım var mı bunları? Ne yapacağım? Gönderemiyoruz arkadaşlar. Nasıl lan? Hiçbirini mi? Yok. Hiçbirini gönderemiyorum. Yapacak bir şey yok o zaman. Sağlık olsun diyorum. <laughs> Öldüremiyoruz da gönderemiyoruz da. Bu şekilde. Q. Hadi söyle.
iDroid information updated. There's more than one entrance. How do you plan on sneaking in?
The map has been updated.
Bunu göndereceğim. Bunu alasım gelmedi nedense bilmiyorum arkadaşlar.
You gonna extract him?
Görmüşler. Yapacak bir şey yok gördüyseniz. Devam ediyoruz. İki tane adam var. Tepede orada adamlar var. Köpek var, köpek, bir şey yok. <laughs> 8 tane adam kaldı şu anda arkadaşlar. Seni bir gönderiyorum. Aynı şekilde seni de. Sıkıntısız bir şekilde ilerliyoruz. Hadi bakalım.
He's coming too. Roger that.
No problem. İçeriye direkt bodozlama girmek istemiyorum arkadaşlar. Sıkıntı olmasın çünkü. Allah. Şey diyormuşum, acaba içeri mi girse? Ön kapıya birileri geldi, dur. Şunları bir halledeyim de. Düşünsenize hepsini böyle hallediyorum. Tamamdır. Düşünün yani malikaneyi koruyan 4 tane asker. Yani özel eğitimli ama onlar.
Subject on board.
Hallettim.
Leave the rest to us.
Ve bunlar da normal. 10 tane mi ne asker? Yani çok standart, ne bileyim. Bayağı standart. Şuna bak, adam kendini korumak için taramalı falan koydurmuş buraya. O kadar korkuyorsan benden yaşamayacaksın o zaman benim alanlarımı. Aha. Onları biraz zor avlarım gibi geliyor bana. O zaman onlar yerine başkalarını avlarız. Yanlış mı? Allah.
Keşke bunları direkt gönderebilseydim. Şuradan. Ama yok arkadaşlar. Üste mi çıkmam lazım? Üste de şura boş, tamam. Bu balonu görmezler. Konuda eminim. İçeride adam var mı bilmiyorum. Bakalım.
You gonna extract him?
Dışarıdaki adamları hallediyoruz. Öldürdüğüm adam sayısı bir tane. Onu da niye öldürdüm bilmiyorum. Canım istedi Allah. Allah kahretsin. Dur. Gel bakayım. Çok rahat değil miydi arkadaşlar? <laughs> Onları da alacağım. Yavaş yavaş. Görmüş olduğunuz gibi. No problem. Allah kahretsin, o gittiğim yerdeler. Bakın. Arkadaş başka yerim yok ya. Bizi salın beni. Tamamdır.
Outpost captured. The map has been updated.
Ne olur ne olmaz. Garantiye alalım tabii ki biz işimizi. Şunları bir halledeyim.
Subject on board. Leave the rest to us.
Tamam, zaten gerisi sizde. Benim için bir problem yok.
You gonna extract him?
Hepsini aynı yerden çıkarıyorum. Bunların çoğu benim işime yarayacak. O konuda hemfikiriz herhalde. Şuna bak, koskoca malikaneyi yani 10-11 tane mi adam savunuyor? Çok değilmiş yani, kalabalık dedi o. Yani 4 tane kadın asker koymuşlar. Yani geri kalanı yani kaç, toplamda kaç kişi işte 15 kişi değil mi?
He's coming too. Roger that.
4 tane özel eğitimli asker, 11 tane de kendini özel eğitimli zanneden asker. Ama yetenekli askerler bunlar. Benim işime yarıyor yani. Bakalım içeride falan ne olacak, ben onu bilmiyorum. Bir de arkadaşlar o alevli abi vardı ya, onun öldüğüne kusura bakmayın ama inanmıyorum. Çünkü bir şekilde onu dağıttık ama gökyüzüne çıkarırken işte mission fail dedi.
Weapon here shortly.
Koptu ama yere çakılmaz tahminen.
Subject on board.
Yere çakılırken adam şey, o adını siz getirin.
Leave the rest to us.
Bir tane kız vardı ya böyle elinde iki tane şey tutuyordu. Yakıyordu makıyordu işte, kontrol eden asıl kafa. Tahminen o tekrar tutmuştur. Bence hiçbiri yani onlar ölmedi. Ben öyle hissediyorum. Oğlum bura ne lan? Şuna bak, sanki ayin yapıyorlar. Ne olacak şu an?
I've been waiting, Tilich. Or should I say, Bedechochale.
O nasıl bir şey lan? Bana adamı göster. Mumları tek tek yakıyor.
That's him. That's Code Talker.
Orta
Look familiar? It's infecting my men. How do we...
sessizlik.
Silence. Or death.
What do you...
They could be in here. Stay quiet. Your life depends on it. Sit.
Bakalım ne yapacağız?
The parasite has infected your band. Those are its larvae. They enter the throat and attach themselves to the vocal cords. They mimic the host's membranes flawlessly. No one can tell the difference. Upon reaching maturity, they mate. Sustained exposure to a particular sound triggers copulation. The resulting larvae then feast on the host's lungs, killing it.
The particular sound is words. They attack only those who speak a certain language, not just one. I cannot say which language your parasites are attuned to, but silence is the best way to keep them from laying their children. This contains an herb that they dislike.
Olayımız bu muymuş?
Good. That should deafen them for a while. You have bought yourself some time. Speak.
Is there a cure?
Once symptoms manifest, larvae have already infested the alveoli, at which point, nothing can be done.
Nasıl?
There is a way to halt the onset, which would prevent infection.
I need your help.
He stole the ones I sealed away, forced me to do his terrible work.
Skullface.
Skullface.
Even a country like America sways in his wake. I could not defy him. The fate of Diné lies in his hands. However, perhaps the Nishia led you here.
O ne lan?
If my children have upset the Hojun of the world, it falls to me to set it right.
Ne oluyor lan? Adama şu an bir şey oldu arkadaşlar.
Action. Put Code Talker in the chopper and return to base. A little They know you took out the skulls. No sense rushing things now. Wait and see what their next move is.
Strike will commence shortly.
Bir dakika arkadaşlar. Ve geldim arkadaşlar. Şu anda uçağın olduğu bölgedeyim. Yavaşça aşağı doğru ineceğiz. Adamı aldık. Zar zor çıkardım vallahi arkadaşlar. Tam görülüyordum. O anda iyi çıkardık vallahi. Hızlı gittik biraz. Gel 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 gel. Oh. En zorlu görevlerden birini hallettim. Çok adam vardı arkadaşlar. Sonradan çok kalabalık oldu aslında. Oh.
Mission has been updated.
Gaining altitude.
Enemy presence detected. The map has been updated.
We found the bodies of the two missing intel team members in Lufwa Valley. We knew we wouldn't get them back alive, but still, it's a damn shame. Don't let their sacrifice go to waste, boss. We need to stop the epidemic at Mother Base. That old man, Code Talker, he's the only hope we've got.
Doğru.
Tell me how to fight it.
I hid the answer in a microbe this one carries. It turns the male parasites into females, preventing reproduction. One parasite infecting another.
Yayılıyor.
However, it doesn't affect only the parasite. It alters the host as well. Your infection will be contained, but you and your men will also be rendered infertile. That is the price you must pay to regain your speech.
That freak show back there. They the work of your children too?
A different strain from the vocal cord parasite, known as the one that covers. It acts as the host's skin, providing strength in exchange for nourishment. But I did not know those men were infected.
They were forced to serve him, then steal my research. Have you seen one of their vehicles?
The yellow cake.
Captured a convoy they were escorting. Cargo's some kind of mineral.
What became of it? The metallic archaea?
Ne oluyor lan?
Clouds ahead! It's them.
Boss, are you okay? So the vocal cord parasites that have infected Mother Base, they're ethnic cleansers designed to silence those who don't fit into Skullface's worldview.
Mission list updated.
We can't allow him to have such power. Go over the mission details and get going ASAP.
Şu anda bitmedi değil mi lan oyun? Vallahi bitti zannettim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Tamam, bunu halledeceğiz ama önce bir işte devam edecek diye ara sahne verdi.
Please select a mission.
Şimdi bir bakayım. Kimseyi göreve gönderemiyorum. Sıçtık yani. Şu anda batıyoruz arkadaşlar.
Please select a mission.
Acilen bunu durdurmamız gerek. Yoksa ağır sıçtık yani, öyle diyeyim size. Neyse arkadaşlar, o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alt tarafta kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.